Ben Havva Çatak, Bitkilerin Dili kanalından merhabalar. Bugünkü konumuz salon sarmaşığı, yani pothos bitkisinin bakımı hakkında sizlere bilgiler vereceğim. Evet, pothos bitkimizden kısaca bahsedecek olursak, biliyorsunuz yetmişli seksenli yıllarda böyle köşelere her eve konup bütün tavanı sardırdığımız bitkilerden bir tanesi bu. Çoğaltmayı çok seviyorum ve bu bitki de o kadar arsız ki kesin direkt nemli toprağa dikin tutabilen bir bitki. Bu videomuzun içerisinde nelerden bahsedeceğiz? Evet, pothos bitkimizi nasıl toprağa ekersek uzun süre yaşar. Pothos bitkimizin hangi yöntemlerle çoğaltabiliriz? Kolay bir şekilde bir, bir tane yöntemi göstermeyeceğim. Birkaç tane yöntem göstereceğim pothos bitkisini çoğaltırken. Nasıl daha uzun, hızlı bir şekilde sarkar, nasıl sarılır? Bu videoda özellikle pothos bitkinizin saksısını tamamen sarsın istiyorsanız, böyle hem saksı dolsun hem sarksın hem de sarılsın istiyorsanız nelere dikkat etmeniz gerektiği konusunda minik detaylar vereceğim. Bence kaçırmayın. Nasıl bir ortam seviyor pothos bitkimiz? İlk ortamından bahsedelim. Bakımı çok kolay dedik. Ortam da ayırt etmiyor. Şöyle ki hem işte az aydınlık ortamda hem bol aydınlık ortamda, her ortamda rahat bir şekilde gelişebiliyor. Gelişebiliyor ama tabii ki üzerinde farklılıklar oluyor. Nasıl bir farklılık oluyor? Karanlık ortama, yani biraz daha az ışık alan ortama koyduğunuzda yaprakları küçülüyor ve koyu yeşile dönüyor. Işık alan bir yere koyarsanız bakın bu şekilde yapraklarımızda alacalanmalar oluyor. Şöyle ki daha bariz bir şekilde görebilmeniz açısından da bu ikisi de aslında kardeş bir bitki. Yani aynı anneden çoğaltılmış pothos bitkileri. Bundaki renkleri görüyorsunuz çok daha fazla. Çünkü bu daha fazla aydınlık bir ortamda bulundu. Siz hangi renk istiyorsanız, işte sadece düz koyu yeşil istiyorsanız biraz daha karanlık ortama, böyle bütün renklerini göreyim diyorsanız biraz daha aydınlık ortamı koyarak pothos bitkinizi mutlu edebilirsiniz. Ne kadar çok istediği ihtiyaç, ihtiyacı olan ışığı sağlarsanız yapraklarınız o kadar daha parlak, gelişmiş ve güzel olacak. Bir de şöyle ki ortam nemini iyi ayarlarsak, yani böyle otuz ile altmış arasında bir değerde olursa pothos bitkimiz daha mutlu oluyor. Eğer nem dengesini sağlayamıyorsak da böyle ben patates çuvalından bir nemlendirme çubuğu yaptım ve bu çubuğu taktığımdan beri yapraklarının daha da böyle canlandığını, geliştiğini ve büyüdüğünü gördüm. Siz de böyle basit bir işte içerisine yosun koyarak bunu her gün ıslatmak gerekiyor. Çok hızlı bir şekilde kuruyor yalnız ve buna sardırdığım pothos bitkisiyle diğer alt gövdedeki pothos bitkileri de işte nemini alarak ne yapıyor? Çok daha mutlu bir şekilde büyümeye devam ediyor. Siz de bu şekilde nemini arttırabilmek için nem çubuğu yapabilirsiniz. Şimdi bitkimizi nasıl sulayacağız ve çok sularsak ne tür problemlerle karşılaşırız, onlardan bahsedeceğim. Evet, tüm bitkilerde olduğu gibi biliyorsunuz ben ne diyorum, toprağını kontrol edeceğiz. Neme ihtiyacı varsa sulama yapacağız. Pothos bitkisinde biraz daha nemi sevdiği için toprağı tam kurumadan, daha doğrusu üst toprak mutlaka kuruyor ama alt toprak kurumak üzereyken sulama yapabiliriz. Şöyle ki çok uzun süre kuru kalırsa maalesef yapraklarımızda böyle buruşmalarla karşılaşabiliriz. Ama çok da sulamamak gerekiyor. Çok sularsak da köklerimizi boğarsak, çamur içerisinde kalırsa O zaman da köklerimiz çürüyerek yapraklarımızın sararmasına ve dökülmesine neden oluyor. Baktığınız yaprakları sararmaya, dökülmeye başladı. Uç yapraklar da böyle içine doğru kıvrılmaya başladıysa, siz sulamanıza rağmen yaprakları düzelmiyorsa o zaman çok suladığınızı düşünebilirsiniz. Ne yapacağız? Toprağı kontrol edeceğiz. Eğer çok ıslaksa evet ben çiçeğimi çok sulamışım deyip yani çok beklemeden çıkarıyorum. Kökleri kontrol ediyorum. Eğer köklerde çürüme varsa kesiyorum. Tekrar ister suda köklendirebilirsiniz potosu ya da nemli bir toprağa dikerek çürüyen yerlerini kestikten sonra yine aldığı yerden devam etmesini sağlayabilirsiniz. Ama potosunuz çok uzunsa, dalları artık sarktıysa, böyle bir durumda kökleri çürümüşse pothos bitkinizi biraz parçalara ayırarak köklendirip yeniden dikmenizi öneririm. Çünkü yeni kökler gelişecek, ta en uçlara kadar suyu götürecek. Bu biraz zaman alacak. O yüzden de bitkinizin uç kısımları çok mutlu olmayacak bu durumdan. on beş yirmi santimetrelik boyutlara kesip suda köklendirip yeniden dikerseniz daha çok potosunuz olacak ve daha keyifli bir potosunuz olacak. Tabii saksı değişimini ne zaman yapmalıyız? Potosun kökleri derinlere kadar gidiyor ve hatta böyle saksıyı da sarabiliyor zamanla. Gelişimi durduysa, saksı altından köklerimiz çıkmaya başladıysa ve artık böyle uç kısımlar çok mutlu olamıyorsa, yapraklar gelişemiyorsa o zaman saksı değişimi zamanı gelmiş demektir. İki yılda bir saksı değişimini yapabiliriz. Tabii siz küçücük bir saksıya diktiyseniz ilk etapta bir yılda da değişimini sağlayabilirsiniz. Ne kadar küçük saksıya ekersek bitkilerimizi o kadar çok hayatta tutabiliyoruz. O yüzden küçük saksı hep bir büyük boy, bir büyük boy saksıya geçerek bitkimizi mutlu edebiliriz. Eğer ki çok küçük boy saksıya dikiyorsak yılda bir, eğer iki boy saksı büyütüyorsak da işte iki yılda bir saksı değişimini yapabiliriz ama gözlemlemeyi de unutmuyoruz. Evet, besin takviyesi ne zaman yapacağız peki pothos bitkimize? Kışın pothos bitkileri ev içerisinde ılıman ortam olduğu için gelişmeye devam ediyorlar. Diğer bitkiler gibi uyku sürecine çok girmiyorlar. Yine böyle yavaş yavaş filiz vermeler, işte uzamalar, yeni yaprak vermeler. Eğer bunları görüyorsak ayda bir besin yine verebiliriz ama çok da vermeye gerek yok çünkü besine bile ihtiyacı olmadan, yani besin takviyesi yapmasak da hızlı bir şekilde büyüyen bitkilerden bir tanesi pothos bitkisi. Yazın ve ilkbaharda da böyle işte on beş günde bir, yani iki sulamada bir besin takviyesi yaparsak çok da mutlu oluyorlar yalnız. Böyle daha güzel iri iri yapraklarımızla, yani bulunduğu köşeyi daha iyi doldurmasını istiyorsak da besin takviyesi de yaparsak daha çok mutlu olacaktır. Bütün saksısını doldurması, hem sarkması hem de sarılmasını istiyorsak, yaprakları da gösterişli, büyük, iri iri olsun istiyorsak yine bir tekrar gibi olacak ama yeterli ışığını sağlamamız gerekiyor. Susuz bırakmamamız gerekiyor. Bir de böyle dallar uzadıkça bakın her yerinde yaprağın altında bir boğum vardır ve köklenme gerçekleşir pothos bitkisinde. Uzadıkça eğer geniş bir saksıysa saksısına çevirip bu köklere de boğum kısımlarını da toprak altında bırakmak gerekiyor. Bir ataşla tutturabilirsiniz, tokayla tutturabilirsiniz. Bunu toprakla temas Ettirdiğimizde yapraklar çok daha rahat ve hızlı bir şekilde büyüyorlar. Saksımız da çok daha hızlı bir şekilde doluyor. Bir de şunu yapabilirsiniz. Bir tane kök değil, en az üç dört tane kök dikerseniz biraz daha hızlı bir şekilde hacimlenmesini de sağlayabilirsiniz. Şimdi en güzel kısma geleceğiz. Çoğaltım kısmına geleceğiz. Ama çoğaltım yapmadan önce de E, toprak, bir tane saksımıza toprak hazırlayalım ki çoğaltım yapacağımız, köklendirdiğimiz bitkilerimizi oraya dikim yapabilelim. Evet, burada toprağım var. Hem lifli hem de işte Hindistan cevizi torfu da var içerisinde. Birazcık az miktarda perlit de var. Ben ekstra perlit koyacağım, vermikülit koyacağım ve ponza taşı koyacağım. Oranını nasıl ayarladım derseniz de üç ölçek işte toprak koyarken diğerlerinden üçe bir oranında hazırlayabilirsiniz. Ben yarım ölçek bundan, yarım ölçek bundan, yarım ölçek bundan koyarak yaklaşık üçe bir buçuk gibi oldu toprağımın ayarlaması. Ama siz üçe bir oranında da yine karışımlarınızı sağlayabilirsiniz. Şimdi bunu güzel güzel karıştıracağım ve saksımız için, yeni ekeceğimiz pothos için hazır hale getireceğim. Güzelce harmanlıyoruz. Her yerine eşit bir şekilde karışmasını sağlıyoruz. Toprağımız hazır. Vermikülitimiz de şöyle bir güzel karışsın, köşede kalmasın. Şimdi ben saksımı da hazırlamıştım. Evet, saksım da burada. Küçük bir saksıya dikim yapacağız. Bakın saksıda en önemli şey ne diyorum hep? Delik diyorum. Bunun delikleri de gayet güzel. Bir sürü büyük deliği var. Bazı saksılarda böyle bir tane delik oluyor ve üstünde de yeşil plastikle açılmamış oluyor hatta. Ben ne yapıyorum? Bakıyorum açık değilse üç tane açıyorum o üçü ama ekstradan delik açmayı da ihmal etmiyorum. Ne kadar çok delik o kadar çok mutlu kök demek. Kökleriniz mutluysa bitkiniz de mutlu. Çünkü ne yapacak? Topraktan besini, suyu rahat rahat alacak. Buradan da drenaj sağlanacak için boğulmayacak ve sağlıklı köklerimiz olacak. Evet, şimdi elimde ne var? Ponza taşı var. Saksımın dibine de ponza taşı koyacağım biraz ve böylece deliklerin tıkanma ihtimalini ortadan kaldıracağız. Hem toprağın içerisinde de var zaten. Sadece bir sıra kadar böyle ponza taşını saksının dibine koydum. Şimdi bir miktar da yine toprağımızdan koyalım. Daha sonra da köklenmiş bitkilerimizi koyup dikimimizi gerçekleştireceğiz. E, toprağı hazırlamamın sebeplerinden biri de çoğaltım yaparken farklı yöntemler göstereceğim. O yöntemleri de buraya uygulamalı şekilde size göstereceğim için saksımı tam dolduruyorum. Daha sonrasında üstünden bir miktar alırız dikim yaparken. Toprağımızı da beraber hazırladık. Şimdi gelelim çoğaltım yöntemlerine. Evet, ilk olarak çoğaltım yönteminden neden bahsedelim? Daldırma tekniğinden bahsedelim. Yani biliyorsunuz kesme biçme onu zaten yapıyoruz. Size ilk farklı yöntemlerden bahsetmek istiyorum. Şimdi daldırma tekniği nedir? Toprağımızı hazırladık. Tabii toprağımızın ıslak olması, nemli olması gerekiyor. İyice sulayıp tamamen de akacak, içine hapsedecek suyumuzu. Ondan sonra yapacağımız tek şey şu: dalı yatırmak. İstediğimiz noktadan ne kadar uzunlukta köklendirmek istiyorsak şöyle tokalarımız var. Tokalarla tutturuyoruz. Şu şekilde bastırıyoruz. Şu boğum kısımlar, şu kök kısımlar toprağa değecek. Birkaç tane hatta değmesi çok daha güzel köklenmesini sağlar. Toka olur, ataç olur. Şu şekilde sabitliyoruz.
Dalımızı toprakla sabitliyoruz. Tabi toprağımız mutlaka nemli olacak. Sonuna kadar batırabilirsiniz. Ben çekeceğim için şimdi tam sonuna kadar batırmadım. Birkaç yerinden batırırsanız çok daha hızlı bir şekilde kökleniyor. Yaklaşık on beş yirmi gün içinde köklenme gerçekleşiyor. Bunun avantajı ne? Bu köklendirmenin de avantajı ne? E, anneden ayırmadık. Kökü kesmiş olsa, yani dalı kesmiş olsaydı köklenmek için uğraşacak ve üst dalımızdaki gelişim duracaktı. Ama bu şekilde köklendirme yap- yaptıktan sonra anne gövdeden ayırırsak devam etmiş olacak. Hatta böyle ekiyoruz ya, bir ay sonra belki sarkmış bir şekilde kestiğimizde sarkmış olacak belki de. Gelişimin devam ederek köklenmesini sağlıyoruz. Bu birinci yöntemimiz. Şimdi gelelim ikinci yöntemimize. Şimdi bunu çıkartıyorum. İkinci yöntemimiz de suya daldırma tekniği. Şimdi şöyle ben şunu şimdilik şöyle çıkartayım. Biraz sonra bunları da sizinle paylaşacağım. Suya daldırma tekniğimizde de bakalım bu dalımız uygun mu? Uygun değil. Şimdi dalımı da suya daldırırken kırmak istemiyorum. Bakalım şu uygun. Uygun dalı da seçtikten sonra bakın şimdi suyumuz var. Yine anneden kesmeden suyun içerisine batırıyoruz ve bir müddet bu şekilde suya değmesini sağlıyoruz. Ve bu da yine anneden kesmeden köklendirdiğimiz için büyümeye ve gelişmeye de devam edecek. Kestiğimizde çok güzel, büyük, sağlıklı bir çeliğimiz olmuş olacak. Yavru potosumuz olacak hatta. Şimdi gelelim üçüncü ve dördüncü yönteme gelelim. Şimdi şöyle bir dalımız var. Bu dalı keseceğim ve beraber minik minik parçalara ayıracağız. Hangi şekillerde parçaları ayırmamız gerekiyor, işte kaç boğum olması gerekiyor, onlardan bahsedeceğim. Hani bazen suya koyduğumuzda çeliklerimiz çürüyor diyoruz ya. Eğer makasımızı dezenfekte etmezsek ve bakteri geçerse bitkimizi keserken çelik kısmına, o zaman suda çürüme gibi problemlerle karşılaşabiliyoruz. Kesim öncesi makasımızı bir temizleyelim. En azından yapmamız gerekeni yaptık. Çürürse de artık bizden değil diyebiliriz. <laughs> Şimdi ben nereden keseceğim? Yavaş yavaş keselim. Öyle hemen pat diye kocaman bir dalı kesmeyelim. Şimdi bakın burada ne var? Bir tane yaprak var ve şurada da daha önceden yaprak varmış ama iki yaprak dökülmüş. Şimdi buradan keserek şöyle iki boğum var. Şimdi bu nedir? Bu da bir çelik. Atmıyoruz. Bir tane boğum olsa bile yine köklenmeler gerçekleşebiliyor. Bunu suya koyduğumuzda buradan kök, buradan da yaprak vermeye başlıyor. Hatta tek boğum olursa da yine onu da gösteririz. Hem buradan yaprak veriyor hem de kök veriyor. Şu anda örneklerimizin içerisinde de onlar var. Onlardan da göstereceğim şimdi. Şimdi tek yaprak şeklinde çoğaltabiliyoruz. Bakın şu şekilde bir yaprak bir boğum kesiyoruz. İsterseniz iki yaprak, iki boğum şeklinde de kesebilirsiniz. Ama böyle kestiğimizde de bir sürü potosumuz oluyor. Ben o yüzden ziyan etmiyorum ve tek yaprak, tek boğumla bir sürü bitki köklendirdim. Şimdi biraz sonra onları da göstereceğim size. Şimdi bakın bu arada bir tane boğum kaldı. Biz bu boğumu da ben bir tane tek boğumdan da hem yaprak hem de kök veriyor demiştim. Onu da göstereceğim. Bu da onun için örneğimiz olsun. Yani istediğiniz şekilde çeliklerinizi alabiliyorsunuz. Ben sonuna kadar bunu köklendirmeyi düşünüyorum. Zaten biraz sağlıksız görünüyor. Bu arada da kendini yenilemiş olur bitkimiz. Evet bakın burada yine öyle bir alan var. Şöyle ister nemli toprağa dikebilirsiniz, isterseniz suya koyup köklendirebilirsiniz. Ben pothos bitkisini suda köklendirmeyi daha çok seviyorum. Çünkü o kadar hızlı kökleniyor ki bir hafta içerisinde kökleri görmeye başlıyorsunuz ve hemen transferini gerçekleştirip toprağın naklini gerçekleştirip hızlı bir şekilde büyüdüğünü görebiliyorsunuz.
Şimdi gelin beraber benim daha önce köklendirdiklerime bir yakından bakalım. Bakın bunları kestikten sonra ben kaymamaları için suyun içerisinde, çünkü bazen kayıyor, bazen susuz kalmaması için bu şekilde yapıyorum ve bunları lastikliyorum. Hem daha güzel bir görüntü de oluşuyor açıkçası. Vazonun içerisinde küçük bir pothos cenneti oluyor. Susuz kalmasınlar, eşit bir şekilde köklenmelerini gerçekleştirsinler diye çok da sıkı yapmıyorum. Çünkü rahat bir şekilde sıvının geçmesi de gerekiyor boğulmaması için. Köklendirme için daha önce hemen göstereceğim. Bu da daha önce yapmış olduğum lastikli köklenmiş olan potoslarım. Şimdi bunu buraya koyduk, köklenmeye devam etsin. Bunu da göstereyim ben size. on beş yirmi gün önce kesip köklendirmiş olduğum potoslarım bunlar da. Bakın şu yaprak sararmış ama bunu atmamamın nedeni boğum kısmında hem kök geliyor hem de bir bebek yeni yaprak geliyor. O yüzden atmadım. Ömrünü tamamlamış olsa da alttan yeni bir bebek geliyor. Dalımız gayet sağlıklı bir şekilde. Bunu ekerken ne yapıyorum? Lastiğini çıkartıyorum. O şekilde her saksıya iki üç tane, dört tane, beş tane artık ne kadar istiyorsanız köklendirmenizi gerçekleştirdiğiniz için dikim yaparak bir sürü pothos bitkisine sahip olabilirsiniz. Bakın şu bu hale geliyor. Bakın şuradan ikinci boğumdan hem yaprak vermiş hem de altlardan bir sürü kök vermiş. Yani potosumuz hiç yaprak olmasa bile küçük bir dalında bir tane boğum olsa yeterli oluyor. Hatta bir tane tek boğumlu bir tane göstereyim. Bakın bu sadece tek boğum. Hem buradan kök vermiş hem de buradan yaprak, bir de buradan yeni taze yaprak veriyor. Bunlar da pothos bitkisini ne kadar kolay çoğaltabileceğimizin göstergeleri. Bir de şunları göstereyim. Bakın bunlar da uç noktalar. İstediğiniz boyutta uç noktaları keserek bu şekilde köklendirebiliyorsunuz. Bunların artık transfer zamanı geldi ama ben bu şekilde de bakıyorum. Nasıl bakıyorum? Suyuna bir iki damla besin takviyesi yaparak suda da bu şekilde uzun süre bakım yapabiliyorum. Vazolarınızı koyup istediğiniz köşeyi canlandırabilirsiniz pothos bitkilerinizle. Birkaç tane bitkimin naklini, toprağa geçirme işlemini beraber yapacağız. Bu işlemi yaparken birkaç tane bundan alacağım. Çünkü toprağın saksının dolgun olmasını istiyorum. Hem sarksın hem de saksım dolu olsun istiyorum. Kısa boylulardan ektiğimizde saksıyı dolu gösterecek. Uzunlardan ektiğimizde de hem sarkmış hem de saksımız dolu bir hale gelecek. Bakın bir tane köklenmiş. Hep bir yaprak bunlar. Bu henüz köklenmemiş. Şu köklenmiş. Bu da köklenmiş. Şunlardan dört tanesini ekelim. Bir de şu köklenmişlerden seçelim. Evet, bu çok güzel köklenmiş, görüyorsunuz. Bunu ekelim. Bir tane de bunu ekelim. Şimdi bunları saksımıza birazcık dağıtarak, çünkü bunlar köklenecek, dallanacak, budaklanacak, yeni filizler verecek. Çaprazlama bir şekilde koydum. Ve bunları da yine toprağıma şu şekilde köklerimizi yatırmak istiyorum. Aynı anda toprağa koyacağım çünkü hepsi birden aynı anda dikmiş olacağım. Bunu da yatırıyorum bu tarafa. Bu da bu tarafta olsun. Bir taraftan sarksınlar. Şöyle. Elimle tutuyorum ki daha rahat dikim yapabileyim diye.
Bu arka taraftan da toprağımı koyacağım. Kaşık da çok işe yarıyor bu arada. Zaten bitkilerin besinlerini veriyoruz, yemeğini veriyoruz diyebilirim yani. Köklerimizin dışarıda kalmamasına özellikle dikkat ediyoruz. Yoksa yeterli sıvıyı ve besini alamayacak ve köklerimiz kuruyacaktır. Sonra da yapraklarımız kuruyacaktır. Hafifçe elimizle çok hafif bir şekilde bastırabiliriz ama çok değil. Çünkü köklenmiş olan kökleri kırmayalım, ezmeyelim. Evet, yine yapraklarımızın sağlığından arada bir yaprakları silebiliriz ama pothos bitkisi çok uzadığı için, çok yaprakları olduğu için ben yazın götürüyorum banyoya, foşur foşur yıkıyorum. Siz de foşur foşur yıkayabilirsiniz. Eğer küçükse de tabii tek tek de silebilirsiniz. Tercih size kalmış. Evet, saksımızı doldurduk. Zamanla toprak biraz çökebilir. O zaman yine toprak ilavesi yapacağız. Şimdi güzelce de bir sulayalım bitkimizi. Aslında toprağında besin var ama yeterli besin olmadığını düşündüğünüz topraklarda besin takviyesini de dikim esnasında eğer kökler varsa yapabilirsiniz. Benim mesela burada granül bir gübrem var. Granül gübre bir litreye iki çay kaşığı kadar koymak gerekiyor. Şimdi bu saksımız çok küçük. O yüzden böyle çok az bir miktar saksımızın kenarlarına, uzak kısımlara, yani köklerden uzak kısımlara şu şekilde azar azar koyacağım. Sadece şu iki üç santim kadar böyle aşağıya gitmesini sağlamak. Karıştırıyorum yani toprağın birazcık derinine gitsin. Sonra sulamayla beraber artık besinini de verdiğimize göre rahat rahat büyüyüp serpilebilir diye düşünüyorum pothos bitkimiz. Siz isterseniz sıvı gübre de verebilirsiniz. İşte toz gübreler var. İşte sulandırıp verebilirsiniz. Yani dört altı hafta sonra da besin takviyesi yapabiliyorum ama isterseniz bu şekilde kökleri varsa bu şekilde de ilk etapta da yine besin verebilirsiniz. Bahar ayı geliyor zaten. Yani çekim yaparken bahar ayı geliyor. Artık editleyip <laughs> koyduğumuzda ne zaman olur bilemiyorum tabii ki. Şimdi sulamamızı yapalım. Bitkimizin sulanmasında saksı altından çıkana kadar her bitkide olduğu gibi potosumuzu da rahat rahat sulayalım. Toprağımız gayet güzel, hemen suyumuzu çekiyor. Bakın daha henüz saksı altından çıkmadı. Her yerine eşit bir şekilde bu şekilde saksı altından çıkacak. Daha sonraki sulamalarımızı da kontrol edeceğiz ve sulayacağız. Bence her evde olması gereken bir bitki. Evet, az para verip bütün evinizin her yerini yeşil bitkiyle donatmak istiyorsanız pothos bitkisi almalısınız. Böylece bakın masanın üstüne hemen böyle bir iki ay içerisinde tamamen pothosla doldurabilirsiniz. Abone olup beni takip ederseniz yeni videolardan da haberdar olursunuz. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Oldu mu? <laughs> Alın ya.